Ayurveda'ya göre doğru beslenme nedir? Doğru beslenmenin çok temiz e, bir matematiği var ve açıklaması var Ayurveda'da. Fiziksel, psikolojik ve sosyal olarak tam mutluluk halini sürdürmek için ve sindirim sistemimizi yormadan ve daha az toksin üreterek beslenmek. Bunun için çok önemli teknikler var. Çünkü Ayurveda'da beslenmenin şöyle bir önemi de var. Ayurveda der ki, bir insan doğru besleniyorsa ilaca ihtiyacı olmaz. Doğru beslenmiyorsa ilacın faydası olmaz. O nedenle beslenme çok önemli. Burada temel hedefimiz bizim özellikle Agni'yi, yani iç gücümüzü iyi tutmamız. Bunun için hem Vata, Pitta ve Kapha'nın daha baskın olduğu günün saatlerini bilmemiz önemli, hem de mevsime uygun beslenmemiz önemli. Ben hastalarımla, danışanlarımla konuşurken şu cümleleri çok kurarım. İşte örneğin stresiniz yüksekse patlıcanı öğle saatlerinde yemeyin, akşam saatlerinde yiyin. Veya kilo almak istemiyorsanız peyniri sabah yemeyin, öğleden sonra yiyin gibi. Bu tip tavsiyeler verirken bazen hastalarım şunu söyler. Kasım ayındayız mesela. Derler ki peki dondurmayı ne zaman yiyeceğim? Ben de derim ki dondurmayı da yazın yiyeceksiniz. Yani her şey mevsiminde. Dondurmanın kışın satılıyor olması satıcının başarısı. Ama şöyle bir düşünürsek bizim öyle bir ihtiyacımız yok. Siz yiyeceklerle sadece fiziksel durumunuzu değil, psikolojinizi de etkilersiniz. Yani ben çok rahatlıkla öğleyin yemek yiyeceğim bir arkadaşıma çok e, stresliyse özel bazı e, yemek siparişleri veririm ve kendisini sakinleştiririm. Kendisi fark etmeden. Yani burada beslenme tekniklerinde sadece yediğimiz yiyecekler ve yediğimiz yiyeceklerin e, özelliklerinden çok baharatlar da kullanabiliriz. Baharatların da vata, pita ve kafa dengeleme özellikleri var. Bu arada bizim toksin oluşturmadan beslenmemiz çok değerli ve çok önemli Ayurveda'da. Batı tıbbının pek bilmediği alandır. Ağırlıklı olarak e, yiyeceklerin kalorisi değerlendirilir. Halbuki bütün yiyeceklerin vata, pita, kafa özellikleri vardır Ayurveda'ya göre. Yani onlar da bir canlı varlık olduğu için onların da bizim üzerimizde vata, pita ve kafayı artırma ya da azaltma etkisi var. Dolayısıyla ihtiyacımıza ve günün saatlerine göre e, o ürünleri seçersek kendimizi dengelemiş oluruz.
Örneğin az önce söylediğim patlıcan örneği ya da bir muz örneği çok sevilir. O muzu sabah yerseniz kilo alırsınız. Aynı muz öğleden sonra sizin odaklanmanıza yardımcı olur ve sakinleştirir. Üstüne tarçın ve bal koyarsanız daha iyi sindirilir, kilo almazsınız ve dengelenirsiniz. Yani kaloriyle hiç işimiz yok. Ayurveda'da önemli bir noktada birlikte kullanılmaması gereken yiyecekler. Yani birlikte sizde toksin oluşturacak, sindiriminizi bozacak yiyecekler. Burada çok temel yapılan hatalar meyvelerin kullanımıdır. Meyveler Ayurveda'ya göre diğer tüm yiyeceklerden farklı tüketilmeli. Özellikle taze meyveler. Ben klasik örnek olarak veririm. Biraz e, hastam için şok edici olsun diye. Bir insanı derim, e, sevmiyorsanız ve zehirlemek istiyorsanız ona yoğurt içine taze meyveler sunun ve böylece zehirlensin. Çünkü meyveyle yoğurt bir arada yendiğinde sindirimi zorlaşır ve otuz altı derecelik bağırsak ısısında yaz sıcağında kapalı bir odada bekletip de yiyecekleri yemiş gibi bir etkiye maruz kalırsınız. Yani zehirlenirsiniz. Toksin oluşur. Bu tip uygun olmayan bileşimler vardır. Az önce söylediğim gibi meyve bunların önemlisi. Meyveyi her şeyden bağımsız yemeliyiz. Çok önemli bir şey. Ayurveda'da temel mantık yediğimiz ana ürünün iyi sindirilmesine destek olmak ve organlarımızın yaşlanmasını yavaşlatmak bu şekilde. Örnek etler. Örneğin etlerin yanında siz özellikle akşam yemeğinde marul salatası ya da bir çoban salata, yani Türkiye'de çok tüketilen e, domates salatalık kombinasyonu kullanırsanız o etin sindirimini yavaşlatırsınız. Ve bu sizi zehirlemeye, kilo aldırmaya başlar. Ödem tutar. Birçok hastalığa bile e, yol açabilir. Bunun yerine çok daha pratik, üstelik daha eğlenceli bir tavsiye veririm ben. Taze baharatlar kullanılmasını, yani soğanlar, maydanozlar, tereler, rokalar, bunları ben taze baharat olarak adlandırıyorum. Bunlardan kullanılabilir. Çok pratik çözümleri var. Ayurveda'da her zaman söylediğim gibi yasaklardan daha çok çözümler var. Bundan başka neler olabilir? Akşam yemeğinden sonra yoğurt yemek. Yine birçok insan şaşıracak, her zaman şaşırır. Yoğurt çok sağlıklı diye. Doğru, çok sağlıklı, doğru zamanda yenirse çok sağlıklı. Yanlış zamanda yenirse metabolizmanızı yavaşlatıyor ve bizim çok istediğimiz şey metabolizmamızın hep yirmi beş yaş performansında çalışması. Bundan başka yapılan temel hatalar sütlerin kullanımı. Bakın süt birçok kişinin son zamanlarda moda olarak söylediği gibi sağlıksız bir ürün değil. Doğal bir sütse bu sağlıksız değil. Nasıl tükettiğiniz önemli.
Eğer sabah yetişkin bir insan olarak soğuk süt tüketiyorsanız, e bu soğuk süt sizde Doğu tıbbına göre, Ayurveda'ya göre mukus üretecektir. Yani e, akciğer hastalıklarına yakalanma riskinizi artıracaktır. Soğuk süt tüketmek yerine aynı sütü ısıtarak, örneğin müsli yerken soğuk süt yerine ısıtılmış süt kullanırsanız ve zencefil gibi bir yakıcı baharat kullanırsanız, az önceki sağlıksız süt sizde sağlıklı bir etki yaratmaya başlayacak. Sütlerle birlikte etler de çok risklidir. Yine çok yapılan bir hata. Birçok kişi etleri marine ederken sütler kullanır. Süt et marinasyonunda tek başına kullanıldığında risklidir. Çünkü çürümelere yol açar. O nedenle ender olarak marinasyonda süt kullanacaksanız bile bunu dengeleyecek bazı baharatlara ihtiyacınız var ve mutlaka yağ ihtiyacınız var. Yani yağ kullanmadan sütlerle marinasyon yapmak ee, o üründe zehir oluşumuna neden olacak. Ayurveda'da böyle örnek çok fazla. Temelde önereceğim şey, Ayurvedik tekniklerle hedefiniz zehirlenmeden beslenmek olmalı ve günün vata pita kapha dominant saatlerini göz ardı etmemeniz ve mevsimleri hiç göz ardı etmemeniz. Tabii ki en öncelikli konu sizin yapınızı bilmeniz ve vikruti, yani sorunlarınız varsa onların farkında olmanız. Böylece ta başta ilaç etkisinden söz ettiğim gibi tekrar etmek istiyorum. Bütün yiyecekler, bütün e, yiyecek ürünler ilaçtır. Ve ilaç olduklarını unutmadan tekniklerle kullanırsanız e, muhteşem sonuçlar alırsınız. Son bir anımı anlatmak istiyorum. E, Hindistan'daki tıp fakültesinin devasa bitki bahçesinde iki tane öğretim görevlisi hocamla gezerken e, eski senior profesörlerimizden birisi e, şöyle söylüyordu. İşte bir bitki görüyor. Bu ilacın e, Sanskritçesi şu, e, Latincesi şu, şu parçaları kullanıyor ve şu ilaç özellikleri var diyor. Bir ağacı gösteriyor. Bu ilacın etkisi şu, e, Sanskritçesi, Latincesi şu diye anlatıyor. Ama bakın hep ilaçtan söz ediyor. Yani Ayurveda'ya göre bütün yiyeceklerimiz ilaçtır. Bunu unutmamalıyız ve ilaç gibi teknik kullanmalıyız. Sağlıkla kalın.